Fatih Altaylı bir açıklama yaptı Suriyeliler meselesinde, ortalık karıştı. Kendisi diyor ki 4 milyon Suriyeli sanki Türkiye'yi esir almış gibi, bütün haklar onlara verilmiş, biz burada misafiriz gibi diye bir açıklama yaptı Fatih Altaylı. Bu da iki görüşe sebebiyet verdi. Kimisi Fatih Altaylı'yı haklı buldu, kimisi de dedi ki bu ırkçı bir söylemdir. Vatandaş ne düşünüyor?
Yani ben şahsi olarak Türk milletinin misafirperver olduğuna inanıyorum. Bu Suriye'deki değil, bu Suriyeli olmayabilir, bu bizim dindaşımız da olmayabilir. Atıyorum ki yabancı bir din, yabancı bir ırk üzerine olabilir. Hristiyan, Yahudi olabilir veyahut da Budist olabilir. Sonuç itibariyle biz bu konuya insan olarak bakmalıyız. Her zaman da bizim kapımızın açık olduğuna inanıyorum ve Fatih Altaylı'yı yanlış buluyorum.
Gitsinler memleketlerine, tamam Müslüman kardeşi olabiliriz ama gitsinler memleketlerine.
Bayramda zaten gidiyorlar, sonra geri dönüyorlar.
Ha, bayramda gidiyorlarsa normalde de gitsinler.
Savaş varsa nasıl gidiyorlar? Savaş olan yere bir insan gidebilir mi? Gidemez.
Ne ceza kesiliyor, ne bir şey yapılıyor, ne vizeden, oradan buradan, arabalardan, vergiden bilmem neden vergi alınıyor. Hastanelerde öncülük hep onlar da zaten. Yani biz kendi ülkemizde biz asıl mülteci gibi olduk yani.
Yardımın topuzunu kaçırdık dediniz.
Aynen öyle. Sonuçta bir pandemide bile devlet yardım yapamıyorsa, milleti bu pandeminin önüne geçemiyorsa o zaman niye biz oy veriyoruz ki?
Yardımdan çok daha çok evlatlık gibi oldu yani.
Aynen öyle.
Sanki gidip evlatlık almışız da biz onlara bakma mükellefimiz varmış gibi oldu yani.
Yarın bir...
Ya geri dönecekleri de ne zannetmiyorum. Çok sayı çünkü büyük.
Yani bu saatten sonra zaten geri dönülmez.
Aynen.
Hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alıyor zaten. Geri dönme imkanları yok zaten bu saatten sonra.
Bizim ülkemizde savaş çıksa bizde asla öyle bir şey olmaz. Biz gerekirse ülkemizde ölürüz, gene gitmeyiz ama bize hiçbir zaman hiçbir Arap ülkesinden destek gelmemiştir bu zamana kadar. Onun için tamam yediler içtiler. Şu anda savaş bittiyse hepsini yerine göndereceksin abi, yapacak bir şey yok. Sen kendi vatandaşına sahip çıkacaksın önce.
Medine'deki Fahrettin Paşa'yı arkasından vurdular. Yoksa Mekke'yi Medine'yi vermeyecekti.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Yıllarca Katar'da de şey oldu, ambargo koydular yurt dışından, oradan buradan biz destek çıktı ama yine sırtımızdan bizi onlar vurdular yani en sonunda.
Vallahi ustam biz Suriyelilerden hiç memnun değiliz bu zamana kadar. Onlar geldi bütün bizim işimizi gücümüzü bitirdi yani bir şekilde. Bizim bütün gariban insanlarımız vardı. Çöp toplayan gariban ihtiyaçlı insanlar vardı. Ekmeğini bir şekilde paylaşıyordu. Şimdi onlar da 2 milyon 3 milyon daha fazla bir İzmir'de var. Olduğu için gariban insanlar bir şekilde yani fazla bir netice bulamıyor. Biz bunların buradan gönderilmesini istiyoruz yani. Memnun değiliz kardeşim.
Kimse kimseyi yargılayamaz. Yani Fatih Altaylı'ya sormak lazım. Sen bu ülkede savaş çıksa sen nereye kaçardın? Onu bir söylemek lazım.
Bir de şöyle bir şey var. Elinde hiçbir şey olmadan, bir insanların elinde hiçbir şey olmadan sadece kimyasallarla savaşılıyor. Ve bizim her şeyimiz var. Bir de onu düşünerek bu açıklamayı yapsın yani. Ben bunu düşünüyorum size.
Siz bu açıklamaya karşısınız.
Aynen karşıyım.
Karşıyız, evet, gerçekten karşıyız.
Gerçekten karşıyım.
Şöyle düşünmek lazım. Elhamdülillah biz Müslümanız.
Bir Müslüman ve Müslümana sahip çıkmayacaksa hiç bu ülkede yaşamayalım bence.
Onlar evinde otururken, onların rahatı yerindeyken üstüne bir anda bombalar atıldı. Siz bir dediniz mi oradaki ölen çocukları gördünüz mü? Fatih Altaylı görmüş mü? Çok biliyormuş gibi konuşuyor. Yazıklar olsun yani. Ben onu kınıyorum.
Suriye'den buraya göç edip geldiler. Tamam mecburlar. Savaştan kaçıp geldiler. Ama 1000 lira 1500 lira çalışmaları çok saçma. Hani Türk halkı açken onların iş bulması, onların aş bulması tamam hak değil. Onlar da elbette ekmek bulsun, aş bulsun ama adil değil yani.
Piyasayı düşürmesinler diyorsun. Piyasayı düşürdüler çünkü malum.
Tabii ki de. Tabii ki de. Hani şimdi asgari ücret, herkes asgari ücretle çalışsın. Şimdi ben işsizim atıyorum. 2500 lira çalışacağım ama Suriyeli gidiyor. Ben diyor 1500 lira çalışırım diyor.
Sigorta da yok.
Sigorta da yok ki devlet de bunlara para veriyor. Devlet de yardımda bulunuyor. Türk halkı aç yani. Aç.
Peki Suriyeli meselesinde biz ırkçılık yapıyor muyuz? Sizce bir böyle bir kendi kendinize sordunuz mu hiç? Irkçılık var mı bu işin içinde?
Şimdi ırkçılık yok aslında. Bunlar ilk geldiği zaman biz gerçekten çok yardımda bulunduk, acıdık, hepsine kucak açtık, ev bulduk, eşya yardımında bulduk, her yardımda bulunduk. Ama bir süre sonra bindiler, tepemize bindiler. Bizim ülkemizi sahiplenmeye çalıştılar.
Gelecekte çok büyük sıkıntı görüyorum ben. Eğer gelecekte yok biz 5-6 kardeşiz, yok burayı biz işletiriz, yok bu otoparkı biz alırız derse kan gövdeyi götürür zaten Türkiye'de de.
Kesinlikle.
Onu yapmazlar diye tahmin ediyorum. Yaparlarsa çok büyük sıkıntı olur.
Yapanlar oldu zaten İstanbul'da gördünüz. Bir tanesi şey diyordu, kan akıtacağım, gövde kafa keseceğim diye. Sıkıntı yani. İlerleyen zamanlarda da sıkıntı olacak.
Çünkü benim gözümdeki en tehlikeli millet Türk milletidir. Dünya üzerindeki en tehlikeli millet bence biziz. Artık bunda kesin kararımı aldım. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Yani bir sıkıntı olduğu anda çok iyiyiz, çok merhametliyiz ama tersimiz çok bence sakat.
Bize bulaşmasınlar bence. Hani Türk halkı gerçekten birbirine kenetleniyor. Hani tamam Türk, Kürt, Laz, Çerkes şeyi var ama yarın öbür gün Allah korusun bir savaş çıktığında hepimiz bir olacağız. Ve yeneceğiz. Buna ben eminim. O sırada Suriyeliler ne yapacak ben çok merak ediyorum. Hani kendi ülkesinden kaçan Türkiye'de ne yapar artık?
O büyük sıkıntı.
Bize mi saldırır? Bilemem yani.
Siz diyorsunuz ki artık gönderilsin mi? Bir çözüm öneriniz var mı peki? Şu an Suriye'de savaş yok bildiğim kadarıyla.
Ya savaş bitti. Ya gönderilsin de demiyorum, kalsın da demiyorum ama hani üsluplu olsunlar yani. Hani ülke bizim. O şekilde davransınlar, misafir gibi davransınlar.
Haksız bir söylem. Çünkü o Suriyeliler burada kendi istekleriyle gelmediler. Zorunlu olarak dünya politikasının bir sonucu olarak buraya geldiler. Bence ırkçı bir söylem. Bundan geri dönmesi lazım, özür dilemesi lazım. Vallahi en kısa zamanda Suriye'de barışın tedarik edilmesi, barışa gidilmesi ve o insanların da kendi ülkelerine, yaşadıkları yerlere geri dönmesi. Bunu ilk başta zaten bu ülkeye o insanlar gelirken düşünmek gerekiyordu.
Suriyeli de aynı senin gibi benim gibi insan. Evet. Hani onun ırkı Arap olması, Musevi olması, Yahudi olması, dini inancı farklı olması.
Normalde bizi ilgilendirmemesi lazım. Şu an orada bir savaş var. İnsanların kafasına varil bombası atıyor. Fatih Altaylı'ya söyle, onun kafasının çoluğuna çocuğuna varil bombası atsın, orada beklesin. Öyle düşünmek lazım yani. Biz Müslümanız, biz insanlara yardım edeceğiz. Muhtaç olanlara destek çıkacağız. Hani ben Suriyeli olarak görmüyorum, insan olarak bakıyorum. Benim düşüncem, görüşüm bu yani. Yaşayabilir.
Her görüşü yayınlıyoruz abi. Karşı tarafın itirazlarını biliyor musunuz?
Aynen.
Hiç baktınız mı? Karşı taraftan şöyle itirazlar geliyor.
Yok.
Şimdi asgari ücret artı sigorta veriliyor ya Türk vatandaşlarına ama bir Suriyeli'ye aldığında sigorta ödemek zorunda değilsin.
Evet.
O da biraz ucuza çalışırım deyince piyasada böyle bir haksız rekabet gibi bir şey çıkıyor.
Şimdi bizimkileri de Almanya'ya gitsen, Almanya'dakileri de Türkler için böyle söylüyordur mutlaka.
En baş mesele buradan baş.
Kendi milletinden bizi ayırıyordur.
Benim bildiğim gurbetçi Türkler Almanlardan 2-3 kat daha çok çalışmış efendim.
Şimdi gurbetçi bak, dünyanın her yerinde memleket var.
Çok çalışmış.
Çeşit çeşit. Hepsinde de farklı farklı insanlar yaşıyor. Mesela Amerika'da toplanmış bir millet var. Türkiye'de aynı. İzmir'de baktığın zaman bir sürü millet var. Ya olur bunlar böyle dert etmemek lazım diye düşünüyorum.
Bu meseleleri fazla şey yapmamak lazım diyorsun.
Yani hiç, yani biz insanlığa bakalım, iyi miyiz, kötü müyüz? İnsan kendini düzeltirse her yer düzelir. Ama insanın kalbi bozuksa her yeri bozar.
Vallahi ne düşünüyorum abicim? Yani onlar da insanlar. Yani yaşamaya hakları var. Ben bunu sadece hükümetin yanlış bir kararı olarak görüyorum. Tabi burada da yani aynen çok alındı.
Çok çok mu alındı? Yani sizi miktar çok diyorsun.
Yani ama insan onlar da yaşam hakkı var. Abim de aynı şeyleri.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben herkesin yaşama hakkı olduğuna inanıyorum. Fakat Suriyeliler bu milletin başına beladır. Gitsinler.
Vallahi Suriye meselesine ben önce can sonra canan demişler. Önce kendi vatandaşına gereken ihtişamı göstereceksin. Ondan sonra madem ki bakın biz milli mücadelede 7'den 70'e herkes kurtuluş mücadelesi vererek küllerimizden doğan yeni bir devlet. Madem ki Suriyeli kendi memleketini çok seviyorduysa, canı pahasına olsa orada savaşıp memleketini kurtaracaktı. Ben Suriyelilerin Türkiye'de olmasından çok rahatsızım.
Bir çözüm öneriniz var mı kafanızda artık? Çünkü 5 milyona yaklaştılar.
Diyalog, diyalog. Yani bence esasında bunun çözümünü en güzelini baştaki siyasiler bilir. Yani burada kavga dövüş etmektense masaya açıkçası kriz masası oluşturup, onlar da insan çünkü. Yani onlar da insan, onlar da can. Hiç kimse açıkçası yurdundan, bağrından, ama ben şunu söylerim. Keşke kaçacaklarına kalsalardı, canı pahasına da olsa vatanını savunsalardı, ölselerdi, şehit olsalardı en azından vatanım diye. Ama şu var, bence bu yine bazı dış karanlık oyunların dünya üzerinde dönen oyunları. Kısacası yani bu Orta Doğu'yu kan gölüne kim döndürüyorsa bu oyun da yine onların. Ama şunu da söyleyeyim, biz çok büyük bir milletiz. 7 düvele meydan okuyan Türk milleti gerekinde tek yumruk, tek vücut olup yine gereken cevap vermesini de iyi bilir. Teşekkür ederim çünkü ben emekli öğretmenim. Tarihi de iyi biliriz. Biz tarihimizden örnek almış geleceğe aydın yürüyen yeni nesiller yetiştirmeye mecburuz.
Ya bu konu hakkında iki taraflı gerçekten neredeyse yarı yarıya bir kesim var yani. Tartışılır bu konu gerçekten de.
Yani bir yandan evet Müslümanız, hani destek çıkmamız lazım. Yarın öbür gün belki de biz de bu durumlara düşebiliriz. Yani yarın ne olacağımızın kimsenin şeyi yok ama bir yandan da bakıldığı zaman evet yani ne oluyor? Biz zaten çok işsiz halkımız var. Ne bileyim asgari ücrete bak zam olacak. Yani 2 kuruş zam geliyor, örnek veriyorum 3 kuruş her şeye zam geliyor. Yani onlara harcanmaktansa ilk öncelikle kendi halkına daha çok destek çıkabilir yani hükümet. Zaten zor bir süreçten geçiyoruz, hastalık var. Ne bileyim bir şeyler daha yapılsa bile ne daha dikkatli, örnek veriyorum. Yani bakıyorsun bugün Suriyeli gençler düğün arabalarının önünü kesiyor, bilmem ne yapıyor. Onları alma kardeşim, ne al? Çocuk çoluğu al, ne bileyim kadınları al. Yani elimizden geldiğince yani. Bu konuya bir an önce bence dediğin gibi el konulmalı. Sınır dışı yapılmalı. Tabii ki de yani kadınlar çocuklara elimizden geldiğince gene hani bunu düşünerek yani. Şimdi sınır dışı yapılır derken yani bir ırkçı olarak falan gözükmeyeyim. Hani ama ülkemizin de durumu belli. Hastalık var zaten. İnsanlarımız yoksul bak. Şarkı söyleyen üniversiteli gençler var. Yani bunlara iş lazım. Yani öncelikle kendi halkımıza biraz daha destek olunursa onlardan ziyade daha iyi olur tabii hepimiz için.
Geçen ben Instagram'da bir video izledim. Küçük bir çocuk diyordu ki Suriyeliler burada rahatına düşkün değil de vatanına düşkün olsaydı gider burada durmak yerine savaşırdı diyordu. Bence Suriyeliler bir nevi haklı abi. Bir nevi de haksız. Çünkü biz 15 Temmuz'da nasıl darbe olmasın diye ülkemizi koruduysak onlar da ülkelerinde kalıp savaşmalılardı. Herkes ülkesini savunmalı abi. Çünkü hiçbir insan ülkesini bırakıp gelmemeli. Nasıl bizim Çanakkale'de bütün insanlarımız savaştıysa, Lazı, Kürdü, onlarda da savaşmalı. Ve buradan herkes söyleyeyim abi, hiçbir zaman Kürt-Türk ayrımı yapmasınlar.
Bence gençler değil de yaşlılar ve çocuklar durabilir ama gençler bence duramaz. Kendi ülkelerine gitsinler. Çünkü zararlar.
Yakın zamanda çevremizde olacak bütün kargaşadan dolayı biz kapıları açmak zorunda değiliz kimseye. Çünkü Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Bence Araplar yerine kendi özümüze dönsek daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bu iş halledilsin istiyorsunuz yani. Giden gidiyorsa gitsin, kalan kalıyorsa kal. Çünkü şu anda hiç çoğusunda kimlik de yok. Bakın bir tane Suriyeli yok pandemiden ölen. Bu ne demek? Demek ki hastaneye gidilmiyor. Demek ki bakılmıyor, kontrol edilmiyor ama taşıyıcı oluyorlar maalesef. Çünkü onlar da insan. Irkçılık mı yapıyoruz efendim? Bunu hiç düşündünüz mü? Bir ırkçılığımız var mı bu konuda yoksa?
Şimdi ırkçılık diyemeyiz. Biz Türk olarak kendi yağımızda kavrulan bir ülkeyiz. Yani dışarıdan hiçbir destek almayan, yani ekonomik destek almayan bir ülkeyiz. Bu yüzden kendi insanımıza bakabilme durumuna bir bakmak lazım önce. Ondan sonra karar vermek lazım. Bizde şu var, şu anki iktidarın yönetim şekli bir Amerika gibi üniter devlet olmak için birçok ırkı bünyesinde barındırmaya çalışması.
Ama bunu yaparken de acaba sonuçları ne olur diye düşünmeden hareket etmesi bizi bu şeylere itti. Bence Türkleşmek lazım, yabancılaşmamak lazım.
Vallahi çok sıcak bakmıyoruz. Yeterince zaten sorunlarımız var. Yani hani çok refah seviyesi iyi bir ülke olsak tabii ki ihtiyaç olduğu zaman yapalım ama bizim zaten kendimize faydamız yok. Bir de bu kadar insanın yükü zor. Ha tamam, savaş bitti, gönderelim gitsinler yani.
Yani bu konu sıkıntılı bir durum. Şu an her şeyi ele almak istiyorlar sanki. Öyle görünüyor yani. Ha aralarında iyileri de var tabii. Şimdi bir yandan şöyle düşünüyorum. Yani aynı durumda biz de olabiliriz. O yüzden yani olabilir de olmayabilir de. Ya değişik bir durum.
Karma karışık bir durumun içinde kaldık, değil mi?
Ya bence iyileri kötüleri ayıklayacaksın. Kötüleri göndereceksin. İyiler kimseye zararı olmayan insanlar kalacak.
Mültecidir. Başımızın üstünde yeri vardır. Ama şimdi Muharrem İnce'nin dediği gibi bayram tatiline gidiyorlar. Sonra tekrardan geri geliyorlar mesela. Ben olsam ben de almam. Şöyle söyleyeyim. Adam burada esnaf. Vergi ödüyor. Kira ödüyor. Elektrik ödüyor. Su ödüyor. Ama Suriyeli Basmane'ye gittiniz mi bilmiyorum. Her taraf dönerci, elektrikçi.
Vergi muafiyetleri var, değil mi?
Ama aynen öyle. Mesela ben iş kazalarından maaş alıyorum. 485 lira. Ama onlar ne kadar yalan, ne kadar doğru bildiğim kadarıyla PTT'den alıyorlar. Kaymakamlıktan yardım alıyorlar. Erzak yardımı. Ama bizim diğer vatandaşlara mesela benim gibi bir sürü engelli vatandaş var mesela maaşları çok düşük. Bazı konu mesela benim raporum %22 mesela. Şimdi devlet şart, hükümet şart koştu %45'i çıkardılar engelli kartı için. Bilmiyorum sizin bilginiz var mı yok mu diye. Çünkü ben uğraşıyorum 2 seneden beri almaya çalışıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, vallahi gidişat kötü. Çok çok kötü. Yani Allah sonumuzu hayır etsin.
Bu ülkenin kendi insanı eziliyorsa ve bu ülkede başka milletler rahatça yaşıyorsa, istedikleri yere gidebiliyorsa, biz bu dakika ceza yiyorsak dışarı çıktığımızda onlar yemiyorsa burada bir haksızlık vardır. Bu haksızlığa karşı hani insanların tabii ki tepkisiz kalması doğru bir şey değil aslında. Hani ondan sonra Suriyelilere verilen haklar var. Mesela yardımlar var. Biz tıp fakültesi öğrencisiyiz. Devletin bize o kadar yardımı yok. Açıkça ben bunu söylüyorum yani. Hani verdiği bir kredi, hani burs veren kurumlara bizi yönlendiriyor. Ona buna yönlendiriyor. Ama bakıyoruz sonunda hiçbir şey. Ben Şanlıurfa Siverek'ten geliyorum. Hani İzmir gibi bir yerde okuyorum. Abim de tıp fakültesi öğrencisi. Babam emekli. Hani bakıyorsunuz mesela insanlara böyle tamam hani şey diyor Cumhurbaşkanımız. Hani herkeste iki araba var, üç araba var. Biz yaptık, şunu yaptık. Belki babam da aynı düşüncededir ama hani yanlış şeyler var. Hani enflasyon mesela asgari ücret konusudur. Bunlar yanlış şeyler yapıldı diye, geçmişte yapıldı diye artık tekrar oy vereceğimiz anlamına gelmiyor. Suriyeli konusuna gelecek olursam bakıyoruz mesela İnsanlar hani buradaki emekçilerin hepsi işsiz kaldı. Nedenmiş? Çünkü 50 liraya Türk işçi çalışabilecekken adam diyor bana 30 lira ver ben çalışayım.
Evet, haksız rekabet söz konusu.
Haksız rekabet var. Hani böyle olunca bizim insanımız tutunamıyor. Dünya kadar aç insan var. Ben burada sigara içersem ceza yerim. Ama devlet bir abimiz de güzel bir yorumu vardı diyor. Ben hani açı görmüyor. Hani yardıma muhtaç insanları görmüyor. Laf olsun diye bir iki tanesini mesela şey yapıyorlar. Yardım ediyorlar. Bunu gösteriyorlar. İnternet ortamlarında yayıyorlar. Ama bu hani doğru bir şey değil. Mesela Covid'li hasta vardı. Getirttiler Türkiye'ye. Bunu belki siz de hatırlıyorsunuzdur. Ama bakıyoruz şu an hastaneler dolu.
Özel uçak göndermişlerdi.
Evet, şu an hastaneler dolu mesela. Sağlık sistemi çöktü. Bunun hani hataları sadece mesela doktorlar sabahtan akşama kadar çalışıyor. Biz kendimiz de tıp fakültesi öğrencisiyiz. Bunun farkındayız. Kimler ne kadar zorlanıyor, neler yapıyor.
Yani özellikle ben siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. Ben gurbetçi falan da değilim. Türkiye'de yaşıyorum. Bir dönem 6 aylık bir Erasmus'a gittim geldim. Yani yeni vizyonlar, yeni bakış açımı daha geliştirmemi sağladı. Avrupa'ya bakarsanız bugün hani Avrupa'da da büyük bir mülteci sorunu var. Türkiye'de de büyük bir mülteci sorunu var. Ama Türkiye'deki mülteci sorunu Avrupa şöyle daha çok talep ediyor. Yani nitelikli göçmenleri kendi ülkesine çekmeye çalışıyor. Çünkü bu tip demokratik sistemde yönetilen ülkelerin belli başlı bilim insanları vardır. Bu çeşit konularda hakim olan, göç yönetimi hakkında hakim olan insanları vardır. Bilim adamları vardır. Bunun üstünde belli başlı kurumları vardır. Bunun üstünde devlet gelenekleri, hükümet gelenekleri vardır. Yani politikada bir tutarlılık sağlar bu. Ama Türkiye'ye baktığımızda bugün Türkiye'deki göç politikası, mültecilik politikası, göçmenlik politikası oluşan siyasi hamaset üzerine kurulu. Yani zamanda ne demişlerdi? Emevi Camii'nde namaz kılacağız. Suriyeli kardeşlerimiz işte İslamcılıktan dem vurmaya çalıştılar burada. Hani gerek şu anki hükümetin politikasına baktığımızda da Müslüman kardeşlere işte diğer benzeri İslami kuruluşlara verilen desteği görüyorsunuz. Yani bu tip yaklaşımlar hani Orta Doğu'nun abisi olarak davranılan politikalar Türkiye'deki mülteci sorununu yani göçmen sorununu tetikledi.
Yani biraz kendimiz ettik, kendimiz bulduk gibi bir pozisyona mı düştük diyorsun?
Yani tabii ki kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Yani sonuçta baktığımızda bugün kayıtlı olarak yaklaşık 4-4,5 milyon Suriyeli göçmen var Türkiye'de. Kayıtsızını saymıyorum. Bunların ülke istihdamına çok büyük bir etkisi var. Yani özellikle biz genç bir ülkeyiz. Ben de gencim. Yani iş bulma açısından, istihdam yaratma açısından büyük bir karışıklık çıktı ortaya. Yani çünkü
Hatta ben şöyle söylüyorum, bu Suriyelilere bile zulüm oldu bu kadar Suriyeli alınması.
tabii ki de.
Çünkü bakın insanlar Suriyelilerden nefret ediyor.
Tabii ki de.
Şimdi 400 bin alınsaydı bu böyle olmayacaktı.
Yani
Ama 4 milyon alırsan o adama da kendi halkına da Zulmetmiş oldu.
Ya bu tamamen şeyden geliyor.
Göç politikası dediğiniz gibi göç politikası.
Göç politikası. Ya tamamen liyakatsiz bir yönetim anlayışından geliyor. Yani Dışişleri Bakanlığı'na ne bileyim İçişleri Bakanlığı'na hani nasıl desem kendi yakınlarını atamadan, kendi akrabalarını, kendi ideolojik görüşteki insanları atamadan yönetilemiyoruz. Göç politikası da bunlardan biri.
Bu işe profesyonelce bakan bir göz olsaydı bu şekilde yapmazdı asla. Çünkü olmadı.
Tabii ki de.
Olmadı işte 4 yıldır burada ve sürekli kavgalar.
Yani ya tabii ki.
Sürekli istihdam gitti. Birçok zarar.
Hı hı.
40 milyar dolarımız gitti dostum.
Tabii ki de.
Ve Cumhurbaşkanı'nın kendi ağzıyla söyledi. Verdikleri sözü de tutmadı Avrupa biliyorsun.
Hı hı.
Parayı göndermediler.
Aslında şöyle bir şey var. Avrupa hani bizden şeffaflık istedi bu gibi durumlarda. Çünkü Avrupa'nın vereceği parayı ya Almanya bu çözümü sundu bize. Merkel önderliğinde. Avrupa'nın istediği bizden şeffaflıktı. Yani bu paranın aynen bu paranın nereye harcandığını bizden bildirmemizi istediler.
Ama burası pastel bir ülke. Asla şeffaf olmaz.
Kendi ülkelerindeki sistemi hani kendi ülkelerindeki göç politikasını bir stabilize etmeye çalıştılar bize ve bunun için de şeffaflık açısından bizden bunu istediler.
O konuda sıkıntı çıktı diyorsun yani.
Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına.
Rica ederim.